Bir varmış, bir yokmuş. Uzak ülkelerin birinde yüksek dağların eteklerinde kurulmuş büyülü bir şehir varmış. Bu şehrin etrafı kristal gibi parlayan bir gölle çevriliymiş. Ve bu göl yılın her günü farklı bir renkte yansırmış. Bazen masmavi bir cam gibi, bazen yeşilin en canlı tonunda, bazen de gün batımının kırmızısıyla ışıldarmış. Gölün ortasında gövdesi gökyüzüne dek uzanan, dallarından ışıklar saçılan tuhaf bir ağaç yükselirmiş. Halk ona sihirli ayna ağacı dermiş. Çünkü geceleri dallarından yansıyan ışıkların birer ayna gibi insanların kalplerini yansıttığına inanılırmış. Bu şehirde Meral adında küçük bir kız yaşarmış. Meral etrafındaki herkesi hayranlıkla dinler, meraklı gözlerle etrafını keşfedermiş. Ne var ki o sıralar şehirde bir tuhaflık varmış. Gölde artık karanlık bir gölge dolaşıyor, suyun rengi soluklaşıyormuş. Halk, acaba içimizdeki umut mu tükeniyor diye endişeleniyormuş. Çünkü bu gölün rengi insanlar arasındaki sevgi, dostluk ve inançla beslenirmiş. Günün birinde Meral sabah erkenden uyanmış. Göle bakınca suyun üstünde dans eden o karanlık gölgeyi bir kez daha görmüş. Korku dolu olsa da o gölgeyi takip etmeye karar vermiş. Minik bir sandala binerek kürek çekmeye başlamış. Kıyıdan uzaklaşırken yüreği pırpır atıyormuş fakat kararlılıkla ilerlemiş. Gölün ortasındaki sihirli ayna ağacına yaklaşınca ağacın dallarından gelen cılız bir fısıltı duymuş. Korkuların üstüne cesaretle git ama kalbindeki iyiliği asla unutmadan. Meral, ağacın eteklerine vardığında uzun dallarının loş ışıklarla titreştiğini fark etmiş. Bir anda gölün karanlık yüzeyinden devasa bir gölge yükselmiş. Gölün ruhu olduğu söylenen Aldunyar. Efsaneye göre Aldunyar, insanların kalplerinde kötülük çoğaldığında ortaya çıkan bir varlıkmış. Meral biraz korkuyla, biraz merakla ona bakmış. Gölge dalgalanan bir bulut gibi kıpırdanıyor. Yüzünü tam seçemese de karanlık, soğuk bir his yayıyormuş. Aldunyar böğürtüye benzer ağır bir sesle konuşmuş. Bu şehri ışığından mahrum edeceğim. Çünkü insanlar artık birbirlerine güvenmiyor, yardımlaşmıyor ve umut taşımıyor. Ben de bu umutsuzluktan besleniyorum.
Meral'in gözleri dolmuş ama içindeki cesareti de körüklenmiş. Bu böyle olamaz diye düşünmüş. Şehrin umudunu yeniden yeşertmeliyim. Küçük kız sihirli ayna ağacının dalları arasına saklanmış. Çünkü o dallar efsanelere göre kalbindeki en güçlü duyguların aynasıymış. Meral gözlerini kapayıp içindeki umut ve sevgiyi düşünmüş. Ailesini, arkadaşlarını, şehrin gülen yüzlerini hatırlamış. Yaptığı her küçük yardımın, verdiği her tebessümün yeniden canlandığını hayal etmiş. Tam o sırada ağacın dallarından parlak bir ışık süzülmüş ve gölün suları üzerinde yavaşça yayılmış. Yayıldıkça Aldunyar'ın karanlık silüeti gerilemiş. Ama tam yok olmamış çünkü insanların içindeki güvensizlik ve korku hala varmış. Meral cesaretle sandalına geri binmiş ve kıyıya dönerek şehre seslenmiş. Aldunyar bizim inançsızlığımızdan, umutsuzluğumuzdan besleniyor. Birbirimizden kuşku duymayı bırakalım. Yüreğimizdeki sevgiyi paylaşalım. Sadece sözle değil, davranışlarımızla da birbirimize destek olalım. Halk önce şaşırmış. Sonra birbirlerine bakarak bu küçük kızın sözlerini onaylar gibi başlarını sallamışlar. Çarşıda dargın olan iki esnaf barışmış, haksız rekabeti sonlandırıp güçlerini ve ürünlerini paylaşmaya başlamış. Mahalledeki çocuklar oyuncaklarını birlikte oynayarak ve paylaşarak güzel vakit geçirmiş. Yolda ağır yük taşıyan yaşlılara yardım eden gençlerin sayısı artmış. Kısacası şehirde yardımlaşma, sevinç ve inanç dalga dalga yayılmaya başlamış. İşte tam o anda gölün üstünde bulunan karanlık bulut tıpkı bir sis gibi incelmeye ve çekilmeye başlamış. Sihirli ayna ağacının dallarından çıkan parlak ışık gölün yüzeyine yansıyıp bir gökkuşağı oluşturmuş. Aldunyar hırçın bir fırtına gibi çırpınmış. Ama insanların kalplerinde yeniden filizlenen umut ve sevgi karanlık gölgeyi eriyip gitmeye mahkum etmiş. Göl tekrar kristal berraklığına kavuşmuş, sabah bembeyaz, öğlen masmavi, akşam vakti turuncu mor parıltılarla ışıldar hale gelmiş. O günden sonra Meral, şehirde umudun kızı diye anılır olmuş. Küçük yaşına rağmen cesareti ve inancıyla koca bir şehrin kaderini değiştiren kişi olarak herkes ona saygı duymuş. Ne zaman biri umutsuzluğa düşse, Meral'in hikayesi ve sihirli ayna ağacının mucizesi hatırlanırmış. Çünkü bu masal, kalplerde yeşeren sevgi ve dayanışmanın en karanlık gölgeleri bile aydınlatabileceğini anlatan bir masalmış.